Bayrakları görelim. Bursa, bayrakları görelim.
Sen konuşmak istiyorsan gel. Hayır, mikrofonu vermiyor bana da. Diyor ki sen konuşmak istiyorsan gel. Hepiniz hoş geldiniz Bursa. Bu salon çok güzelmiş gerçekten. Geceniz geceniz mübarek olsun. Recep ayına çok az bir vakit kala Bursa'da sizlerle olmaktan dolayı çok mutluyum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun, şerefler verdiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Kat kat salon var. 1, 2, 3. Ses geliyor mu? Sorun yok değil mi seste? 10 numara. Çok güzel. Evet. Şimdi